Fariski'nin şeysi vardı. Bir tane CD diski vardı, demin çalıyordu yanında. O CD diskini almıştı benim diye, o yüzden.
Nasıl yani? O CD'yi ben madenden zar zor buldum.
İşte adam zorla bulduğu CD'yi bir anda benim diye almıştı, o yüzden. Ben de geri almak için cesedini aldım ama işte backpack'in yanması Fariski'nin suçu.
Backpack yanmadı ki, manyak mısın?
Yandı demedin mi sen demin?
Oha, yalana bak. Düz.
Oğlum ben mi yanlış duydum? Aynen, ben de öyle bir şey duydum, hatırlıyorum.
Ay ya.
Tamam, backpack yandı dedim ama backpack yanmadı. Abi lava ben bir şey daha atarsa backpack'e attım diye şey söyledim de ondan.
Attığını düşün, atmamış. Tamam mı?
Evet, evet ondan ibaret.
Oğlum ne oluyor lan? Ben niye yanıyorum? Arkada başka şey arkadaşla sohbet ediyorum. Geliyor beni yakıyor abi. Abi bu Paris beni. <laughs> Neyse ya.
Arkadaşlar olur ya bunlar.
<laughs> Bence de olur. Ben de seni öldürüyorum. Kafanda çak diye geçiriyor. Sen benim etlerimi mi aldın? Benim 12 tane etim vardı fırında.
Yok, 6 tane vardı. 6 tane vardı. 6 tane vardı. 6 tane vardı. Evet. 3 tane, 3 tane kalmış. 1 1 Ne?
Garip garip.
<laughs> Verim işte.
Benimle dalga geçiyorsun abi.
Ama sen bir köpeksin, tamam mı? Ben sana günlük atarmış gibi et atabilirim.
Pek hoş değil ama biliyor musun?
Etleri aldın mı bari? Ya hadi al sen şunları ya. Dur hepsini at. Ben daha iyi değil mi? Al.
Gel buraya, gel buraya.
Buyur.
Polis.
Ben hareket ederken beni vurmaya çalışsana. Hadi bakalım ne kadar iyi bir aim'in var.
Ne? Sen,
Hareket ederken sen beni vurmaya çalış.
ben durayım mı hareket edeyim mi ben de?
İstersen sana dur, istersen hareket et. Ama dibe kadar girme. Şimdi diyelim ki bende bıçak var.
Başka okum yok. Bir tane vardı.
Hadi be. Oha nasıl vurdum lan ben onu.
Bir kalp gitti ama haberin olsun.
Abi. Abi sen nasıl ölmüyorsun ya?
Sen de oğlum lag var. Ben de hiç. Yo bende de var.
Ya oluyor.
Ya Yenge. İlla şunu yapmamı isteme ben ha.
Ben de abi Eren abinin şeysini tutuklarım ne olacak? <laughs> Onu da kıramazsın.
Yatağına gelip checkpoint çekecekmiş. Öyle dedi.
Abi benim yatağı kırmakla tehdit ediyor o yüzden.
Abi he.
Abi gelmişken sana şöyle hediye gibi getireyim.
Abi. Abi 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 abi.
Ne demek abi?
Ver lan sana.
Okun var mı ya da ip tüy. Şöyle bir şey var bende. Evet. Aa, abi sapık gibi izleme ya şu pencerede. Sen... Abi şu sapı al ya. <laughs>
Ne oldu ya?
Adamın penceresinde girmişsin böyle korku filmi gibi böyle bakıyorsun.
Yapacağız abi. Elektrik dağıtım sistemi yapmayacak mıydı?
Ki. Malzememiz yok çünkü.
Hı. Aa. Aa.
Abi siyah beyaz oynamak çok güzel hissettiriyor. Abi sana da vereyim mi?
Aa, hadi. Bir izleyeyim ya.
Bu arada bende hiç zırh gibi yok gibi gözüküyor da al bak bende şunlar var.
Evet, o yüzden ölmüyorsun sen. Bak bir tane vurdum kaç kalp gitti. Bir dur ya. Biz de seçeceğiz.
Otomatik ya boş ver. Et vereyim mi?
Bak ben kuru baklacığım.
Gerçi benden kalan etler vardı.
Bunun kaç kalp gitti?
Geziyor.
Abi iyi gitti ama. Uzamış abi. Aşağı bir insek 434 oha. Hepsi sormasın abi de sen bu kadar şeyle ne yapacaksın? Bu değil mi? Aslında mantıklı.
Alabiliyor.
2000 tane kırık taş var.
Tek tıkla
2000 kırık taşı ne yapacağız? Ya biliyorum ben bunun kullanımında da 2000 tane varmış bunun içinde. Ne yapacaksın o kadar ya? Alayım o zaman birkaç stack. Ay bende varmış ya bayağı. Bakır vereyim mi abi? Bakır da var. Boş yer kaplıyor bende. Al. Al şunu da al.
Tamam, bir tane abi.
Ben demir lazım.
Şimdi şurada benim bir şey craftlamam lazım şimdi.
Ben de ev yapmak istiyorum artık. Burada normal odun şey. O kadar tedirgin ya dur abi. Fariski'den o kadar tedirgin olmuşum ki arkamızdan geliyor.
Hayır. Hayır valla.
Vuracak gibi hissediyorum.
Hayır valla vurmayacağım. Valla bile vurmayacağım. Gel. Yarış yapacağız. Yarış yapacağız.
<laughs> Gelme, gelme peşimden.
Valla gel yarış yapacağız. Zaten sen beni öldürürsün ki her türlü.
Ya orası öyle de benim de baltamın sınırına vardık artık.
Aynen balta değiştirdim. Ben elması geçeceğim.
Ya elmas baltayı ben de yapabilirim.
Bence al. Kırılmasın o balta.
Lan.
Bir. Ay ma. Yarışa var mısın?
Ne yarışına?
Şimdi karşı. Evet çabuk da. Benim malikane ilk yerine işte senin belediyene ilk varan kişi kazanır, tamam mı?
Sen de
kartı olan ya, evine taşımayalım böyle. Adamın eşyalarını çalıyorsunuz.
Bir. Bir.
Eşyasını çalan bizim eşyalarımızı çalar.
kimin ya?
Sen duydun mu? Peki. Hazır mısın? 3 dediğimde başlıyoruz.
Abi bence iyi bu arada ben bir tek Fariske'nin cesedinden bir şeyler çaldım. Onun dışında hiç kimsenin cesedinden bir şey almadım.
Ne yapıyor o arkadaş?
Kolay gelsin diyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Abi yaş var mısın?
Kolay gelsin. Oğlum duyuyor musun? İndirmek zorundasınız ha. Tabii modlu olduğu için indirmek zorundasın. Tam duydu lan en son. Bak bağırma diyecek şimdi.
Abi sunucu bize kapalı değil mi zaten? Sunucu herkese kapalı değil mi?
Ne?
Abi sunucuda mı sorun var yoksa bizde mi var? Sunucudaki internet çöktü bir anda.
İDS galiba bu.
Tap bassana abi tap.
Herkesin pingi düşmüş. Artmış.
Aa Telal bir tane şey var. Bir tane bot var tamam mı? Bilgisayarını kuruyorsun. Botun olayı şu. Sen telefondan istediğin gibi mesaj atıp botu yönlendirip bilgisayarını kullandırabiliyorsun. Mesela Steam'de oyun indiriyorsun ya.
Yapma yapma yapma. Yapma abi.
Helal. Mesela bilgisayardan Steam'de oyun indiriyorsun ya.
Kazık işler.
Oyuna kadar kaldığını görmek istiyorsun. Yapay zekaya yazıyorsun. O direkt Steam'deki son durumu sana fotoğrafını çekip atıyor. İstediğin şekilde. Ben bunu az önce kullandım. Bir haftadır falan kullanıyorum zaten. Ben uzaktayken bir bilgisayarımı şey yapabiliyorum mesela. İstediğim bir sunucu açabiliyor. Bir ters şey yaptım. Adını yazdım.
Modpack'i indirmek zorunda, sunucuya katılmak için başvuru yapmak zorunda.
Klasörü.
Modpack'i indirebilirsin. Modpack'i şu an hizmette. İsteyen herkes indirip kendi arasında oynayabilir. Ama bizim sunucuya katılmak istiyorsan önce başvuru yapman lazım.
Biraz yanlış oldu.
Ve başvurular bitmedi mi?
Tekrardan başladı alımlar.
Ha başvurular bitmedi mi?
Diyorum tekrardan başladı diyorum ya.
Ben de genel
Salak ya, duymuyor abi.
Artık ağaçlar kırmak daha rahat. Denediniz mi ağaç kırmayı?
Denedim.
Bütün ağaç aşağı iniyor.
Ben hemen geleceğim. Ben bir AFK'yim.
Tamam.
Ben de şeye bakıyorum arkada. Bir tane güzel bir ev bulup onu yapmayı düşünüyorum.
Keyfine göre.
10'a 10.
Ben de ne yapacaktım ya? Her sisteminin malzemeleri mi top? Ama jeneratör olmadan enerji sistemini yapamayız ki ya.
Abi ne? Fast Smelting diye bir tane mod var. Çok şey biraz bayağı bozuyor da.
Lan ben ama burada da küçük ya. Jeneratörü buraya mı kursam?
Taş kesici
Jeneratör bu ada da küçük. Ada var mı lan bizim şeyin yakınında küçük bir ada? Ama böyle ne büyük, çok büyük ve çok küçük.
haritada. Var abi, var var.
Burası var ama orada çok büyük.
Var ya, var. Birazcık daha bu taraflar değil de sol taraflara doğru mu gitsek daha iyi olur yoksa sağ taraf bir tık garip orman. Sol tarafı ben hiç bakmadım.
Ben jeneratör sistemini kuracağım yeri seçtim. Kurulumu yapacağım.
Taş kesicinin adı ne ya? Taş kesici lazım şimdi bana. Bakalım şuradan. Stone Cutter.
Ama önce ben şeyin tasarımını yapmam lazım. Jeneratör grubunu. Biletçinin şeyi var. Bilet makinesinin şeyini yaptık, tasarımını yaptık. Oyunu açacaksın, çalışacak. Mesela diyelim Tom Reis benden abonelik almak istedi diyelim.
Evet.
Direkt mesela geleceğim yanına Çank'ının. Çank'ının yanına bir tane çank alacağım. Bağlantıyı kurmak için.
Hı hı.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Bekle uğraş. Şimdi hocam. Zaten bir çank kaplıyor makinenin yeri. Aktarma organı. Bir çankın içine bütün sistem var. Coin atıyorsun. Coin'in sandığıdır, şeyidir.
Hı hı.
Hepsini bir şeye çankın içine sığdırmayı başardım rahat. Hocam. O zaman ben önce bir enerji tesisini tasarımını yapmam lazım.
Şöyle bakayım.
Bir de üretim kapasitesini tasarlamam.
Ben evi tam olarak nereye yapsam?
Yakıt olarak ne seçsem? Çok fazla yakıt çeşidi var. Kömürle çalıştırılabilir, lavla çalıştırabilir, biyoyakıt üretip biyoyakıtla çalıştırabiliriz. Pardon. Üretici benim, siz tüketicisiniz.
Abi yayın açayım ben.
Yoksa kendiniz de enerjinizi üretebilirsiniz ama çok fazla enerji istiyorsan ve uygun fiyata istiyorsan uğraşmadan
Bir şey.
Abi bir yayına baksana bak. Şöyle bir ev buldum. Şöyle küçük bir ev. Görüyorsundur belki. Şöyle bir ev buldum. Böyle küçük, güzel. Bunu freecam kullanıyorum. Pek kusura bakma da evin ön tarafı burada mı olsun, burada mı olsun ya da burada mı olsun karar veremedim ha. Ne tarafta olsun ki?
Evin önü bence bu tarafa baksın bak. Beni görüyor musun? Yanına geliyorum.
Evet bak bakıyorum.
Bak bence evin önü bu tarafa baksın. Yani bu tarafa içeri doğru. Bu tarafa baksın evin.
Yolu iç tarafta olsun.
Yani bu tarafa baksın. Bak yatağa koydum yanına. Bu tarafa baksın evin kapısı.
Hmm.
Çıktığın gibi ortak alanın şeyini gör mesela etrafı.
Bence de ya öyle en mantıklısı.
Olan o çünkü bence de.
Ben çizgi alayım o zaman. Şöyle etrafını birazcık geniş bırakayım. Arkaya belki havuzdur, süstür bir şeyler eklerim. Tam şuradan iyidir ya.
Evet.
1, 2, 3,
Biyodizelle çalıştırırsam bu arada çok az bir kazan yapıp maksimum verimlilik çalıştırabilirim ha.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Biomass, Tinder Power, Sugar,
Abi ev cidden çok küçükmüş ha.
Seed Oil, Etanol.
<laughs> Şimdi baktım da 10'a 10'luk çok küçük oluyormuş harbiden.
Bunu biliyoruz.
Neyse asansör yaparım aşağıya doğru iner.
Bu şeyle yapılıyordu galiba değil mi? Bıraktım. Tamam. Zımbırtı ne? Nasıl yapılıyor? Herhangi bir... Aynen bunu tamam. Bunun için farm yapılır. Video plant oil.
Birazcık daha geriye alabilirim.
Ya illa bize bu sıvı lazım. Üretim için.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Biomass için illa bu lazım.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yaprak da kullanabilirsin diyor. Bununla birlikte fidan da. Bal şeyi de çubuk da kullanabilirsin. O zaman ne mantıklı olur bunda?
Allah.
Buğday olur. Buğdayın tohumunu da alırız. Tohum şey buğday artı odunla biyodizel üretilebilir.
Şeye gerek yok. Sadece buğday yetiyor. Cehennemden şey lazım. Üretebiliyor muyduk ki? Kara taşı, bazaltı şey yap. Bazaltı üretebiliyor mu? Ama sanki bazaltın jeneratörü yapılabiliyor değil mi la?
Bazalttan yapılıyor diye hatırlıyorum.
Bazalt üreten jeneratör yapılabiliyordu. Eyvallah eyvallah yapılıyor. Çünkü hatırlıyorum. Böyle de üretebilirsin diyor ama lan illa lazım oluyor. Öyle mantıksız olur. Neyi parçalarsın diyor. Onları da üretemezsin ki zaten. Mantıklı bu. Bazaltı nasıl üretiyorduk? Bilmiyorum. Ona bir bakmam lazım. Yapılır yani çok basit. Bazalt üreteceğiz. Bazaltı lanetleyeceğiz.
Bariske nereye gitti?
Sonra şeyden geçirecek. İçinden şeyler bağlı. Ya. Aleykümselam hocam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bir yere gidiyorum falan demiş miydi? Bir yere gidiyorum demiş miydi?
Allah.